Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 83. yıl dönümü, yurt genelinde olduğu gibi Ordu'da da törenle anıldı. Atatürk Anıtı'nda başlayan anma programı anıta çelenk koyma, saat 9'u 5 geçerken çalan siren sesleri eşliğinde saygı duruşunda bulunma ve ardından İstiklal Marşı okunmasıyla son buldu.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü bütün gönlümüzce özlemle anıyoruz. Yaptığı inkılaplar, devrimler, aldığı bütün tedbirler ve yetiştirdiği nesil önümüzdeki günlerde de her zamankinden daha fazla ihtiyaç olduğumuz şartların hallolmasında, çözülmesinde çok önemli olacak. Ona layık olmaya çalışıyoruz. Türk milleti çok köklü bir millet. Devletimiz de aynı şekilde tarihi yazan, tarihi oluşturan bir millet. Dolayısıyla onun önderliğindeki medeniyet yarışmasında, uygarlık yarışmasında hızla ilerleyerek görevlerimizi yerine getireceğiz.